De geçiyor. Ee, bazen bizler de çok üzülüyoruz bu tür haberleri verince. İnsan e, etkileniyor. Ne, ne derseniz deyin, hepimiz etkileniyoruz. Böyle ihtiyaç sahipleri, durumu kötü olan insanların haberlerini verdikçe ben çok üzülüyorum sevgili seyirciler. Elbette kolay değil. Her zaman söylüyoruz ya, bizler bu stüdyoda haberleri sunuyoruz da sizin beğenmediğiniz haberler oluyor. Sizler hemen kumandayla farklı bir kanala geçebiliyorsunuz. İstemediğiniz haberler oluyor ama bizler maalesef işte her haberleri okuyoruz. Bazen de işte hayatımıza da giriyor bu tür haberler. Etkisinde de kalabiliyoruz. Şimdi e, sevgili seyirciler, e, bugün Milliyet Gazetesi'nde bir haber çıktı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Lefkoşa Belediyesi'nde. Lefkoşa Belediyesi'nde Havadis Gazetesi'nin bir haberiydi. Lefkoşa Belediyesi e, bugün e, bir haber yayınlamış. Lefkoşa Belediyesi'nin mankenlere, yani belediye Lefkoşa'daki bulunan mankenlere yoksullara yardım kaleminden ödeme yapmış. Ödeme yaptığını duyurmuş. Bugün de Milliyet Gazetesi bunu e, birinci sayfasında e, okuyucularına paylaşmış bu haberi. Yani e, Lefkoşa Belediyesi mankenlere yoksulluk üzerinden bir para yardımında bulunmuş. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Bu dursun bu haber. Erzurum'da otuz beş yaşındaki bir vatandaş, ismini vermeyelim. Erzurum'un Yakutiye ilçesindeki otuz beş yaşındaki bir vatandaş bir buçuk yıl önce eşinden ayrılmış. E, durumlarının kötü olmasından dolayı. Ardından da e, hastalığından dolayı çalışamaz hale gelmiş. Devletten bir para alıyor. Tek başına yaşıyor bir evde ve havalar malum soğuk. Doğalgaz borcu geliyor. yüz kırk dört lira doğalgaz borcu geliyor sevgili seyirciler. Ne yapsın, parası yok. Ödeyemeyecek. Ne yapmış biliyor musunuz? Kanını satlığa çıkarmış. Kanını satmış sevgili seyirciler. Şimdi yoksulluk değil mi? Yoksulluktan bahsediyoruz. Erzurum'daki bu vatandaş da yoksul. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki mankenler de yoksul. Allah'ını seven varsa bu ülkede birileri bize yoksulluğun tarifini versin. Ben ekranlarınıza getiriyorum Erzurum'daki o dram haberimizi.